Selam millet, ben Şefik ve bu da Super Magbot yeni oyunlardan biri. Haziran oyunu sonuna doğru çıkış yaptı. Ve hemen şunu söyleyeyim, Super Meat Boy'u seviyorsanız bu oyunu da seveceksiniz. Çünkü bayağı paralel bir oyun. Ee, yine bir platform oyunu, yine zorlu bir oyun. Hatta bu oyunda e, platform oyunu ama zıplamak yok. Manyetik gücümüzü kullandığımız bir oyun. Oyun hikayesi de şöyle aslında. Galakside bir manyetik denge var. Bu sağlanmış. Her şey e, yolunda giderken bir anda işler tersine dönüyor. Etrafa parçacıklar yayılıyor ve sonunda biz bölümler boyunca parçacık topluyoruz. Aslında olay bu. Şöyle ki yine Super Meat Boy'da da yanlış hatırlamıyorsam, hatta son çıkan oyunun adı neydi onu da unuttum da, onda da böyleydi galiba. dört tane ana bölüm var. Ee, bunlar işte Mactera, Mach Zero, iki tane daha var, henüz açmadım. Bir tanesini bitirdiğinizde yine ondaki gibi onun bir alternatif dünyası açılıyor. Mesela burada Broken Mactera açılmış. Ee, bunu da oynuyorsunuz ee, ve burada daha az bölüm var ama daha zorlu bölümler var. Bu şekilde ilerliyorsunuz ve oyunun sonunu getirmeye çalışıyorsunuz. Ben hemen Broken değil de normalden başlayayım. Ee, dokuz, on sekiz, yirmi yedi bölüm var burada ve sonunda da bir boss var. Bu videoya ben buradaki yirmi yedi bölümün hepsini sığdırmaya çalışacağım. Kendi sinirimi bozmadan. Çünkü gerçekten oyun aslında böyle basit mekanikleri var gibi ama zamanla bir zorlaşmaya başlıyor. Diyorum hemen şuradan birinci bölümden başlayalım. Oyunun ana hikayesi zaten oyunu ilk açtığınızda anlatılıyor ama bir de böyle e, şeye girdiğinizde, işte bölümlere girdiğinizde de bir hikaye akıyor. Oyunun ilk bölümü, daha doğrusu ilk dünyası, Mactera dünyası. Buraya biz bu şekilde e, Magbot olarak, ki Super Magbot olarak iniyoruz, geliyoruz. İnişimizi yapıyoruz. Orada uyuyan gezegenin yerleri ne oluyor falan işte diyorlar. Bu da neydi? E, gezegenimize garip bir şey geldi. Kloro, sessiz ol, bizi duyacaklar. Onun adı Kloro. Bu da biz biz. Yani Magbot. Hoş geldin yabancı. Bizim gezegenimize hoş geldin. Evet, uzun zamandır buraya bir ziyaretçi gelmiyordu. Senin gibi bir tek yanın burada ne işi var diyor. Biz pek konuşmuyoruz. Ee, anlıyorum. Antik gezegen parçacıklarını, Mactera'nın antik gezegen parçacıklarını arıyorsun. Hemen tahminde bulundular. Onlara niye ihtiyacın var? Hemen diğerine döndük. Sana söylemiştim Fi. E, konuşmuyoruz. Böyle bakınıyoruz falan. Ve gökyüzünü gösteriyoruz. Onlar da bir dehşete kapılıyor. Ne? Şeytani asteroid geliyor bizim e, sistemimizi sömürmeye. Bu çok kötü bir durum. E, kaybedecek zamanımız yok. Bu gezegen parçacıkları için yardım etmemiz lazım. Max Steroid. Bu sanırım şeytani olan o. E, Magnetia yıldızına dokunmamalı. Hadi gidelim dedi. Bu düşman olan asteroid aslında. Bu her şeyi parçalayan da oydu galiba. Ee, o buraya geliyor derken burada bir düşman.
İşte benim küçük dostlarım. Gezegen parçacıklarını duydun. Onların hepsi benim. Onların büyük bir gücü var ve hepsini istiyorum. Hayır, bu Avar. Bu asıl düşman değil de böyle gezegenin boss'u. Dikkatli ol Magbot. Bu tamamen şeytani bir kardeşimiz derken o da aynı şekilde teşekkür etti. Ne güzel beni övdünüz dedi. Şeytani olarak anılmayı seven bir e, düşmanımız var diyeyim ve hemen arkadaşınızı bir daha görmek istiyorsanız o gezegen parçacıklarını bana getirin dedi. Gülücüğü de attı ve sonrasında elindeki bombayı da köprüye attı ve köprüyü havaya uçurdu. Gördüğünüz gibi dostumuzu da sürükleyerek buradan götürdü. Merak etme Magbot. Bu köprü parçalansa da geze- gezegenimizde birçok gizli yol var. Sana başka bir yol göstereceğiz ve manyetik power e, güçlerinde ihtiyacın olacak. Umarım manyetik renkler için hazırsındır. Mavi ve kırmızı. Şimdi biliyorsunuz mavi ve kırmızı böyle işte e, artı ve eksi uç gibi düşünün. Manyetik e, şeyin. Öyle benim bir çubuk şeklinde mıknatıslarım vardı. Yarısı kırmızı, yarısı mavi. Aslında oyunun mantığı da bu. Şimdi oyun şöyle. Dediğim gibi bu oyunda zıplamıyorsunuz. Bu oyunun olayı e, kırmızı ve mavi manyetik güçleri itmek ve çekmek üzerine. Şimdi ben bunu tabii oynadığım için bu arkadaştan yardım almayacağım. Şöyle ki oyunu gamepad'le oynuyorum. Sağ stickle yön belirtiyorum. Sol stickle gidebiliyorum. Ama dediğim gibi zıplayamıyorum. R bire bastığımda kırmızı, L bire bastığımda da mavi ile etkileşimi geçiyorum. Mesela kırmızıya bakıp L bire basar, R bire basarsam beni atıyor. Aynı şekilde mavi, şöyle mavi, kırmızı ve mavi şeklinde bölümleri geçiyorsunuz. Olay bu kadar basit ama aslında o kadar basit değil. Şimdi bunun bir de tersi var. Şimdi burada tabii e, ben hızlı hızlı geçiyorum bölümleri. Gördüğünüz gibi uçuyorum. Hop. Gidiyorum bölümün sonuna kadar. Ve böyle her şey normal bir e, hızla ilerliyor. Tabii burada bölümleri hızlı hızlı bitirmek sizin zamanınızı kaydediyor. Bunların da bir, tabii ne kadar hızlı bitirseniz yine Super Meat Boy'a benzeyen bir e, rekabet unsuru var diyeyim. Yine ben bu şekilde uçuyorum. Kendimi bölümün sonuna getiriyorum. Hani normal böyle ilerliyoruz. Şimdi burada renklere göre basınca işte sizi itiyor ama bunun bir de tersi var. Burada bir sıkıntı yaşamadan e, ben devam ediyorum. Hızlı hızlı geçiyorum bölümleri. E, bu itmenin dışında bir de çekme var. Orada tersini yapmanız gerekiyor. Şimdi kırmızıya kırmızı R bir ile itiyorsunuz kendinizi. Hızlı hızlı ilerliyorsunuz ama mesela R biri mavide kullanırsanız bu da bir çekim gücü e, sağlıyor ki bunu birazdan e, şöyle göstereyim. Burada maviyi çekerek gördüğünüz gibi Çeke çeke gidiyorsunuz. Hala çok kolay geliyordur kulağa. Böyle yapınca da hızlı hızlı ilerliyoruz ama hiç de öyle değil aslında oyun. Ee, şöyle göstereyim. Yavaş yavaş iş zorlaşacak. Şimdi ben böyle hızlı hızlı giderken e, en azından bu ilk bölümlerde yoktu ama bazı ekstra toplanması gereken şeyler oluyor. E, onları da göstereceğim ama şu, önce bir kendimi şuradan bir yukarı çekeyim. Bölümleri bitireyim. Etrafta bu parçacıklar, bu sondaki her bölüm sonunda parçacığı topluyoruz ama bir de yıldız parçacıkları var. Ben bir kere oynarken e, çoğunu topladığım için tabii mesela burada yanlış tuşa basıp kendimi uçurdum. E, şöyle yapalım. Yalnız çekiyorsunuz. Şöyle yapıyorsunuz. Yine yanlış tuşa bastım. Olur öyle. Yanlış tuşa bol bol basıyorsunuz. O oyunun olayı o zaten. Ama nihayetinde sonunu getiriyorsunuz. Şimdi burada hala o parçacıklardan görünmedi. Ben birçoğunu topladığım için belki hiç göremeyeceğiz ama yıldız parçacıkları oluyor. Ee, şöyle itelim. Bazen de şeyi tutturmak lazım. Ee, etrafta sizi öldürebilecek noktalar var. Onlara dikkat etmek lazım vesaire. Şimdi on birinci bölüme kadar geldim. yirmi şöyle. Bakın o parçacıklar. Ha, ben onu daha önceki denemelerimde aldığım için onlar tabii silik gözüküyor ama daha renkler ve onları da topluyorsunuz dediğim gibi. Şimdi yavaş yavaş zorlaşacak işler. Burada ters yaptım mesela. Yine ters yaptım. Aslında burada sadece zıplayarak halledilebilen bir bölüm. Burada biraz oyun antrenman yaptırıyor aslında size. Hani renkleri böyle ters ters yaparak bir takılır mısın diye deniyor ama işte bir noktadan sonra zorlaşacak. Her bölümün sonunda da tahmin ediyorum. Yani e, en azından burada öyle bir tahminim var. Ha, şuradaki parçacığı alamamışım, alamamışım mesela. Onu deneyeyim. Deneyeyim. Onu nasıl alacağız tabii? Şöyle alabiliriz. Alamadık. Burada düştük. Orada bir tane varmış. Yine ters yaptık. Şöyle çekelim. Güzel. Ee, bu beni itiyor mu şimdi mesela? İtiyor. Ha, böyle yapabildim. Güzel. Güzel. Ve evet. O eksiği de aldım. Tamamını alınca belki bir achievement olur. İşte yıldız e, parçacığı diyeyim. Onu da aldık. on dörde geldik. Şimdi yirmi yedi bölüm var. Kendimi itiyorum böyle. Güzel. Burayı da bitirdik. Fena değil. Bu arada umarım görüntüde böyle bir kesilme yırtılma olmuyordur. Ee, Capture Card'ında bir sorun var. Düzelttim galiba ama. Neyse, oyunu anlıyorsunuz diye düşünüyorum. Çekiyoruz kendimizi. Şuradan şöyle gidelim. Hop. Gayet temiz ilerliyorum. Hızlı hızlı geçmemin avantajı tabii bölüm çok uzun sürmeden, yani video çok uzun sürmeden oyun hakkında fikriniz olsun tabii ki.
Devam edeyim. Ee, şöyle. Hayır. Yanlış tuşa sonunda bastım. Sonunda bastım. Oraya kadar iyi gitmiştim. Yine ters tuşa bastım. Yani bu ritim kaybı. Ee, şöyle diyeyim. Yine yanlış tuşa bastım. İşte burada hep böyle bir küçük küçük beyniniz yanmaya başlıyor. Yine aynı şeyi yaptım. Ee, bu arada şöyle bir detayı da söylemiş olayım. Sol üstte iki, sağ üstte iki tane nokta var. Bu enerjinizi e, ifade ediyor. Yani bir rengi iki kere kullandığınızda o enerji düşüyor ama o renge tekrar değdiğinizde e, enerjiyi tekrar alıyorsunuz. E, tabi burada almamız zor. Ben bu bölümü bitireyim. O yıldızı sonra alırım. Yani o ikisini bitti. Üç kere üst üste atlayamıyorsunuz, öyle diyeyim. Yani o renkteki zemine değmeniz lazım gücü alabilmek için. Buraya kadar gidelim. Aynı ters yaptım mesela. Güzel. Bu sefer de L ikiye bastım. Yani öyle bir beyniniz yanıyor ki bir noktadan sonra tuşları karıştırmaya başlıyorsunuz. Yine aynı şeyi yaptım. Kırmızıyı çekeceğimi kırmızıyı ittim. İşte böyle böyle başlıyorsunuz kendinizden şüphe etmeye. Aynı şey. Hata üstüne hata yapmaya başladım. Bak şuraya kadar ne güzel gelmiştim değil mi? Buraya kadar çok güzel gelmiştim. Ha, şöyle iteceğiz. Şöyle iteceğiz. Ve yine kırmızıya bastım. İşte böyle beyin yanmaya başlıyor. Hadi diyorsunuz. Kafa basmamaya başladı. En sonunda diyorsunuz ki ya şuna basmam lazım herhalde. Burada alamadığım bir yıldız oldu mu? Zaten bir parça vardı sanki. Tamam. on sekize kadar geldik. Daha bunun boss'u var. Daha onu görmediniz. Şöyle atlayalım. Buradakileri aldığım için hızlıca geçtim burayı. Hani bir kasma ihtiyacı olsa yapacağım da kasmıyorum. Evet. Güzel. Bazen de bir ritim tutturuyorsunuz oluyor yani. Hiçbir şey takılmıyorsunuz. Bu her zaman olmuyor tabii. Burada şeyi unuttum. Tavanda bir tane daha vardı. Onu unuttum. Şöyle atla. Ha, şimdi şöyle çekeceğiz. Güzel. Burayı da hallettim. Gayet iyi gidiyor her şey. Burada almadıklarım varmış mesela. Bunları almayı deneyeceğiz. Ha, işte burada sıkıştık ve kesiyi yedik. Oradan nasıl kurtulabilirim diye düşünüyorum. Kendimi yukarı itebilir miyim bilmiyorum. Belki bir deneyebilirim.
Hmm. Burada nasıl yapacağıma dair bir fikrim yok. Ee, bazen de acele etmeye gerek yok yani. Şu dönenleri bir kollamak lazım. Çok acele edince de ölüyorsunuz. Şöyle bekleyelim. Onu alıp nasıl geri düşeceğim onu emin olamadım. Çok da videoyu uzatmamak için atlıyorum. Ben sonra bunları toplarım. Ee, nasıl yapıyorduk? Terste çekiyorduk değil mi? Evet. Güzel. Şimdi şöyle itip biraz güzel hallettik. Şimdi bekleyerek geçmek tabii mümkün. Ama dediğim gibi burada süreler de önemli olabildiği için böyle mıy mıy geçmek yerine bir noktadan sonra hani kendinizi zorlamak için sürelerle oynamaya başlıyorsunuz. Ee, öyle bir detay da var. Burası da tamam. Kendim şöyle ittim ve şöyle çektim. Burayı da hallettik. Hani biraz düşünebiliyorsunuz. Her şartta olmasa da, her durumda olmasa da düşünmenin içinde bir zaman oluyor. Şöyle itelim, şöyle itelim, şöyle itelim. İşte en son kırmızıya basmayacaktım. Maviye basacaktım. Orada kendimi öldürmüş oldum. Burada da fazla kaydık. Şöyle bekleyecek bir alan oluşturup kendime buradan da geçtim. Bayağı hızlı ilerliyorum aslında. yirmi dörde kadar geldim. Yani boss savaşında bu videoya e, yetiştireceğim öyle diyeyim. Şöyle. Güzel. Yanlış tuşa bastık. Bunu da yapıyoruz arada. Bu sefer de şeyi kaçırdık. Güzel. Bu sefer de yine zamanlamadan öldük. Ha. Şeyi tutturamadım bu sefer de. Bazen de bu tuşa bir basılı tutasınız geliyor. Sanki daha yukarı atlayacakmış gibi ama orada da yine zamanlamayı kaybediyorsunuz. Hani böyle basılı tutayım falan derken e, o hamleyi yapmadığınız için düşüyorsunuz. Aa, burada parça var. Mesela bunu deneyebilirim.
Bilerek düşüyorum. Şu şeyi almayı deniyorum. Güzel. Panik yaptım. Güzel. Açıyı tutturamadım. Burada yine bir salalım. Şunu alayım ya. Fazla açılı oldu bu sefer de. Güzel. Bazen böyle bir dediğim gibi beyin tutulması oluyor. Bu sefer de o şeyi erittiğimiz için kaldık. Tamam. Hayda. Yani milimetrelerle öldük orada da ya. Bir onun dolmasını bekleyeyim. Burada bir dolduralım. Güzel. Aa, bir parça da üstte vardı. Onu almadık. Onu gözüm görmedi. Neyse, yirmi altı taneyi bir şekilde bitirdim ve yirmi yedinci bölümüne geldim bu dünyanın. Bizim zamanımızı aldın. Hızlı hızlı çabucak bana o Maktera'nın gezegen parçacıklarını ver bakalım diyor. Bu salak asteroid umurumda değil. Parçacıklar onlar benim. O asteroidin buraya çarp çarpması, çarp, çarpmaması onun umurunda değil tabii. Bu kadar gevezelik yeter. Robotlar hakkında dedikleri doğruymuş, inatçısınız. Hemen o parçacıkları bana ver yoksa diye tehdidi de savurdu. Ama tehdidi savurduktan sonra da basıp gitti. Hemen nereye gitti derken gördüğünüz gibi kendisi bir e, robotumsu bir şeye bindi. Şimdi bundan kaçış daha uzun bir e, süreç. İşte burada fail olma ihtimali yüksek. Deneyelim bakalım yapabilecek miyiz? Zıpla, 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 zıpla. Gördüğünüz gibi yanlış tuşa bastım bile. Zıpla. Zıpladık. Evet, burada birazcık artık bir montaja montaja bir e, muhtaç olabilir bu kısımlar. E, kesmeden yapabilecek miyim bakalım. Fena gitmiyorum. It, it. İşte orada çekecektik mesela. It, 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 çek, it, it. Burada birazcık e, ivmeyi kaybedince de düşüyorsunuz. Yine burada da ivmeyi kaybettim. Yetiştik, güzel. Devam. It, çek, it, it. Şurada bir çektim. It. Ah, yetişemedim. Burayı bitireyim, bir itirafta bulunacağım. Burada da itmeyecektim, çekecektim mesela.
Güzel. Devam. It. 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 Güzel. It. Çek. It. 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 Ve evet. Oh. Başardım. Ve o peşimdeki garip şeyi yere düştükten sonra ondaki parçacık da bana geldi. Ve huh. Tabii alalım onu. Parçacığı topladım ve bu bölümü de bitirdim. Güzel. Ve geri döndüm. Magbot o arkadaşlarını kurtararak geri döndü. Güvendesin Leh. Çok teşekkürler Magbot. Senin yardımın olmadan Leh'i kurtaramazdık. Hemen orada sevincimizi gösterdik. Artık gitsen iyi olur. Daha fazla parçacık toplaman lazım galaksinin kalanından, doğru mu? Sanırım onayladık ve yavaş yavaş gemimize doğru gidiyoruz. E, asteroid ne olacak gibi bir gösterdik ona. Bizi düşünmesen bizim bu gezegende durmamız lazım. Her şey düzelecek dediler. Yani çok da emin olamadan gemimize bindik. İyi şanslar Magbot dedi. Ve gemimizle ayrılıyoruz. İtirafım şu ki az önceki boss savaşını ben bir kere daha kaydetmiştim ve bir denemede bitirmiştim onu. Şu an yine bir kere de yapabilmeyi isterdim ama olmadı. Umarım inandınız. Biz gezegenden ayrıldık. Oradan belli bir vakit geçtikten sonra ne oldu? O bahsi, bahsi geçen asteroid hızla yoluna devam ediyor. Ve bizim az önce terk ettiğimiz e, gezegeni diyeyim. Gördüğünüz gibi parçalıyor. Ve artık o Mactera denilen yer gördüğünüz gibi paramparça oldu. Broken Mactera bölümü açıldı. Dedi ki zaten menüde biz bunu görmüştük. Ben burayı bir kere bitirdiğim için siz de bunu tekrar görmüş oldunuz. Hani bu geçiş nasıl oluyor ve buradan sonra işte Mark Zero açılıyor. Onu bitirince üç, sonra dördüncü bölüm açılıyor. Bunların bu işte bonus halleri de açılıyor. Normalde yirmi yedi bölümken dokuz bölüm olan. Ve aslında bu yıldız parçacıklarını topluyorsunuz. yüz otuz tane varmış. on dört tane toplamışım ben oradan. Oradan artık hayal edin oyun ne kadar uzun sürüyor ve daha işte bonus bölümler açılıyor. Belki biraz daha komplike hale geliyordur İlerleyen bölümler diyorum. Bu da böyle bir oyun. Umarım kayıtta bir sorun olmamıştır. Özellikle yırtılma sorunu olmamıştır diyorum. Oyunu beğendiyseniz satın almak isterseniz diye Steam linkini de açıklama kısmına bırakıyorum. Ve bu videoyu burada sonlandırıyorum. Başka bir oyun videosunda görüşürüz.